Arkadaşlar şimdi size öyle bir pirinç kreması tarifi vereceğim ki aynı spoonful gibi. Gerçi ben spoonful'la yemedim. Diyetteyiz zaten, bu da bugün yarışmaya bir hafta kaldı. Son pirinç kremam. Bundan sonra pirinç kremasını da kesiyorum. Neyse. Ee, aynı spoonful gibi olacak. Yani kıvamdan görüyoruz. İnternette sürekli dolaşıyor. Siz de görünce anlayacaksınız. Hemen tarife geçiyorum. Bir ölçek pirinç kreması, en ince ayrıntılarına kadar size söyleyeceğim. Zaten bir ölçek elli gram geliyor. Hemen şöyle. Bu arada pirinç kremaları ve proteinlerle alakalı herhangi bir e, sponsorluğum vesaire yok. Reklam değildir. Tamamen kendi paramla aldım. Bir ölçek pirinç kremasına üç yüz mililitre su. Hemen suyumuzu da buradan üç yüz mililitre suyumuzu da hazırlayalım. iki yüz yirmi yedi. Daha sonrasında bir silikon kaşık yardımıyla karıştıracağız. Ocağın altını açıyoruz. Harlı ateşte yaklaşık bir dört beş dakika falan sürüyor. Böyle hafiften karıştıra karıştıra pişireceğiz. Pişince de gösteririm. Yani benim sürekli yaptığım pirinç kreması. Yani kesinlikle ben pirinç kreması yaptığım zaman bu şekilde yapıyorum. Çünkü gerçekten birkaç farklı pirinç kremasını denedim vesaire falan ama en lezzetlisi bu yani. Sonradan da bu spoonful tarifleri çıkmaya başladı. Instagram'da görüyoruz. Baktım aynı benim pirinç kreması gibi oluyor. Yani lezzetini bilmiyorum ama şekli en azından o şekilde oluyor. Harlı ateşte ufak ufak karıştırarak yoğunlaşmasını bekleyeceğiz. Zaten dört beş dakikada pişiyor. Sürekli karıştırın arkadaşlar. Durmadan. Ufak ufak, çok aşırı değil ama sonuçta e, bu yoğunlaşırken topak yapmasın. Eğer böyle biraz bıraktığınız zaman hemen topaklanma yapabiliyor. O yüzden o topaklanma olmasın diye bu şekilde sürekli karıştıracağız.
Güzel böyle bir kıvamı olsun. Yani görünüyor mu kıvamı bilmiyorum ama şöyle göstereyim. Şimdi ateşi iyice kısıyoruz. Ben bir tık daha yoğunlaşmasını istiyorum. Ama bu süreçte ateşi kısın ki aniden bir yoğunlaşma olmasın. Bu sefer de aşırı katı olmasın. E, ateşi kıstıktan sonra karıştırırken biraz dibinden doğru karıştırın. Dibi de tutmasın. Dibine yapışma vesaire yapmasın. Gayet kıvamlı, güzel. Ve altını kapatıyoruz. Şimdi en önemli detaylardan bir tanesi. Görün. Bu şekilde karıştırmaya devam edin. Ateşten aldıktan sonra da, çünkü tencerenin dibi hala çok sıcak ve bunu tencerede tutmuyoruz. Hemen kabımıza döküyoruz. Tencerede tutarsak çünkü yoğunlaşmaya devam edecektir. Kabımıza aldık. Şöyle bir düzleyelim kabımıza, yayalım. Diptekileri de alalım. Evet. Bu arada kabı aldıktan sonra bu kabı biraz bekleteceğiz dışarıda. Bu ilk sıcaklığı, ateşi çıksın. Kesinlikle ağzını falan kapatmayın. En önemli detaylardan bir tanesi de burası. Çünkü ağzını kapatırsanız da bu sıcaklığıyla beraber gene bir e, kuruma vesaire yapabiliyor. Burada en lezzetli yeri de burası ya. Bunda yalamayı ihmal etmeyin. Gerçekten. Şimdi burada beklerken protein sosumuzu hazırlayalım. Böyle bir kabımız var. Ayıralım. Protein. Bu markayı kullanıyorum. Yabancı bir marka. İzole protein. Bir ölçek. Bu arada bu markanın tadı da efsane ya. Harbiden çok iyi yani. Bununla alakalı da herhangi bir reklam değildir. Sponsorluk vesaire yoktur. Tamamen kendi paramızla verip alıyoruz.
Ama yakında bir sponsorum olacak. Aslında şöyle gelen proteinler falan var bana, sağ olsun hediye gönderiyorlar ama tam anlamıyla bir sponsor değil. Biraz su kattık. Neyse, onları da sonra yakında güzel bir protein markası çıkartacağız. Ama ben bu e, markayı şu an niye kullanıyorum? Tadı gerçekten çok iyi ve içeriği de çok iyi. İzole protein. Bu yüzden bu markayı tercih ediyorum. Şimdi proteinimizin içine biraz suyumuzu kattık. Biraz daha katalım. Ben akışkan bir kıvam yapıyorum protein sosunda. Bu şekilde suyu azar azar katak, katarak ayarlıyorum kıvamını. Biraz daha su. Siz de bu şekilde ayarlayın ve e, kıvam akışkan olsun. Çünkü e, dolaba koyacağız. Bu kıvam sonradan zaten tutacak kendini. Yavaş yavaş kıvama da gelmeye başladı ama halen daha akışkan değil. Biraz da iyice karıştırıyorum ki topaklanma kalmasın. Gerçi bu proteinde öyle topaklanma olmuyor. Çok iyi dağılıyor. Bazı markalarda topaklanma oluyor bu sos yaparken. Ben de onu zaten sevmiyorum. En büyük sebeplerden bir tanesi de bu proteini tercih etmede o. Lezzet, tat, içerik. Evet, bu da olmak üzere biraz daha karıştırdık mı? Böyle görünüyor mu bilmiyorum ama gayet akışkan bir protein sos. Buna şimdi güzelce yayalım üstüne. İyice her tarafına gelecek şekilde, zaten akışkan olduğu zaman rahatça her tarafına yayabiliyorsunuz yani, ama biraz daha böyle akışkan yapmasaydık bu sefer yaymakta zorluk çekecektik. Kaşığı kullanmak zorunda kalacaktık vesaire. İşte pirinç kremasının içine karışacaktı o zaman ama biz içine karışmasını istemiyoruz. Tamamen üstte kalsın istiyoruz. Şimdi bakın. Bu görülüyor mu? Akışkan içinde. Buna şimdi ben bir on beş gram pirinç kreması katacağım.
Pardon ya, pirinç kreması ne ya? on beş gram badem ezmesi katacağım. Kafa diyetten iyice gitti. Zaten benden başka kullanan olmadığı için bademi kaşığı rahatça yalayıp badem ezmesinin içine sokabiliyorum. Bu benim antrenman öncesi öğünüm bu arada. Şuradan böyle attık mı? Evet. Bademi de kattık. Eğer ki vaktiniz varsa birkaç saat e, dolapta, yoksa sadece on dakika buzlukta tutabilirsiniz. on dakika donma vesaire olmayacak. Bana güvenebilirsiniz. Bu akışkan kıvamı hafiften sertleştirecek. Ama öyle donmadır, soğuma dahi olmayacak. Sadece bu tutacak kendini. Şimdi ben vaktim yok. Yemem lazım artık. on dakika buzluğa atıyorum. Evet. on dakika geçti. Ve kıvam. Görüyorsunuz donma vesaire yok. Soğumadı bile. Ama kendini o kadar güzel tuttu ki. Dediğim gibi aynı spoonful gibi. Önceden nasıl akıyordu? Biraz cıvıktı ama şu an öyle bir akma vesaire yapmıyor. Size şöyle kıvamını da göstereyim. Bak. Of of of. Ben de alalım. Harika kıvam. Akıyor. Kıvam akıyor. Hafiften kendini tuttu ve lezzet. Sadece on dakika bekletin. Yani yukarıda vaktiniz varsa buzdolabının normal kısmında yani bir iki saat bekletirsiniz. Aynı kıvama gelecek zaten. E, vaktiniz yoksa da on dakika buzluk. Bu kadar basit. Arkadaşlar daha sonrasında antrenmana geçeceğim zaten. En lezzetli yeri bunu yerken böyle ağır ağır yemeyi çok seviyorum. Zaten dediğim gibi bugün bu son. Haftaya bugün yarışmam var. Bundan sonra bütün supplementleri kesiyoruz. Hayırlısı bakalım hakkımızda. Abone olmayı takip edin. Abone olup takip edin. Beğeni atın arkadaşlar ve bunun gibi bundan sonra daha aktif olacağım. Daha çok tarif gelecek. Instagram'dan da beni takip edin. Orada daha aktifim, daha çok bilgiler veriyorum. Olabildiğince YouTube'da da videolar çekeceğim. Bundan sonra Beğenirseniz, abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.